Mesela dinin bazı hükümlerini kabul ederken bazı hükümlerini kabul etme konusunda tereddüt yaşaması veya açıkça onu uygulamama konusunda ısrarcı olması. Benim şahit olduğum kadarıyla bu toplumda namazla alakalı, oruçla alakalı, hacla alakalı, zekatla alakalı Allah ve Resulü ne diyor diye sorduklarından başka kimseye sorduklarını hatırlamıyorum. Bilmiyorum ya. Kimse de sormaz. Kime soracak da? Allah ve Resulü bu konuda nedir? Nasıl namaz kılacağız? Ne zaman kılacağız? Hac, oruç, zekat vesaire. Bunlar kabul ettiğimiz ayet. Kusura bakmayın, biraz merkezden bahsedeceğim. Bizim mahalleden yani. Ama nikah söz konusu olduğunda o konuyla alakalı Allah'ın ve Resulünün söylediği hiçbir şey yok. Başka zamanda bir kadın, bir kız başkasına karşı arz-ı endam ettiği zaman bunun adı ne olur sizin lügatte? Sizin lügatte ne olur Allah aşkına? Ama düğünde bir günlüğüne, bir geceliğine bu olursa problem olmuyor, öyle mi? Hangi ayeti kabul ettiniz? Namaza evet ama evliliğe hayır. Ticaret için Allah'ın belirlediği kurallar var. Yok. Mal mülk edinme noktasında hassas hassas, vefat edeceği zaman ya da vefat ettiği zaman kalan mirası taksim ederken bacılar, kızlar, kız kardeşler yok. Kemalistlerden bahsetmiyorum, Müslümanlardan bahsediyorum. Niye? O ayetler inmedi mi henüz? Kitabı parçalamak bu. Başka yerde aramayın bu özellikleri.